Doğu Karadeniz'in yüksek rakımlı yaylalarında göç hareketliliği ve turizm artarken yerlere gelişigüzel atılan çöpler denize ulaşarak deniz kirliliğine, çevre kirliliğine sebep oluyor.
Şimdi Covid-19 pandemisi insanlara doğaya yeniden bağ kurmanın, işte kalabalıklardan uzaklaşmanın ve kırsal alanların değerlerini hatırlattı. İşte bu süreçte özellikle Karadeniz bölgesindeki yaylalar, işte serin iklimli, doğal güzellikleri ve geleneksel kültürüyle hem yerli ve son yıllarda da yabancı turistlerin de uğrak noktası haline geldi. Ancak bu artan ilgi tabii doğayı korumaya yönelik bilinçle desteklenmedi, desteklenmeliydi. İşte karavanla gelenler ya da günübirlik piknik yapmak için yaylalara çıkanlar, yaylada konaklayan ziyaretçiler, bunların büyük bir kısmı çöplerini geride bırakarak kirliliğin daha da artmasına neden oluyor. Plastik şişeler, işte ambalaj atıkları, bu güncel olarak kullandığımız, tek seferlik kullandığımız çöpler, diğer evsel çöpler, yaylaların doğal dokusunu bozmakla kalmıyor. Bir de bunlar rüzgar ve yağmur sularıyla birlikte, hatta eriyen karlarla birlikte taşkın riskinin çok olduğu, özellikle sonbahar döneminde, yağmurlu zamanlarda nehir havzalarında birikiyorlar ve nehir havzalarında bu taşkınlarla birlikte sürüklenerek daha geniş bir çevresel kirliliğe neden oluyorlar. Tabii ne oluyor? Buradaki sizin yaylada attığınız çöp yaylada kalmıyor. Nehirlerle birlikte denize kadar geliyor. Denizler bu plastiklerin ve diğer kirleticilerin son uğrak noktası, son kaldıkları nokta. Yani sonuç olarak pandemi sonrası gelişen yayla turizmi doğru yönetilmediği takdirde bölgenin ekolojik dengesini bozmakta ve Karadeniz'i plastik kirliliğine karşı ciddi bir risk haline getirmekte. Ta yaylalardan gelen o nehirlerden, havzasından gelen kirliliğin işte temel sebebi biziz. Ve bu kirliliği önleyebilecek kişiler de biziz. Biz daha bilinçli olmalıyız. Plastik kullanımı ve üretimi her geçen gün daha fazla da artıyor. İnşallah bugünleri aramayız. Ama tabii bu kirliliği Kontrol altına almak burayı temizlemek değil. Evet, buraları da temizlememiz lazım ama bizim artık daha bilinçli olmamız lazım. Bunları uygun şekilde bertaraf etmemiz lazım. Onların deniz kıyısına ulaşmasını engellememiz lazım. Yani en son gelip de belediyeler burayı temizlesin, belediye ya da üniversite el atsın, temizlensin. Bu bir çözüm değil. Bu sene temizleyelim, tertemiz yapalım. Seneye eminim aynı görüntüyü tekrar göreceğiz. O yüzden bilinçlenmemiz gerekiyor. Yani hepimizin sorumluluk alması ve bilinçli şekilde plastik kullanımını azaltması ve doğru şekilde bertaraf etmemiz lazım. Bir şey olacak ben.
Direkt sana ikinci yapıyor ama mesela yapacak gerekiyor. Bir de